Ayet okumak istiyorum. Fatır Suresi otuz yedinci ayette Allah şu şekilde bildiriyor. İçinde onlar şöyle çığlık atarlar. Rab, şeytandan Allah'a sığınırım. İçinde onlar şöyle çığlık atarlar. Rabbimiz bizi çıkar, yaptığımızdan başka salih bir amelde bulunalım. Size orada, yani dünyada öğüt alabilecek olanın öğüt alabileceği kadar ömür vermedik mi? İşte bu çok önemli bir konu gerçekten. Çünkü her insanın e, vakti oluyor Allah'ı tanımaya, Allah'ın yarattıklarını görmeye, iman hakikatlerini görmeye, yaratılış amacını senin de anlattığın gibi e, fark etmek için Allah çok fazla imkan veriyor, fırsat veriyor, çok fazla delil yaratmış. E, hem bilimsel delillere baktığında tek bir delil bile zaten Allah'ın varlığını görmek için yeterli. En ufak bir şüphe duyabileceği bir şey e, bu anlamda hiçbir şekilde yok.
Evet.
E, onun dışında da insanın zaten kendisinin e, varım demesi, herhangi bir görüntüyü görmesi e, Allah'ın varlığını ispat etmek için yeterlidir. E, o yüzden her insan Allah'ın e, varlığını bilir. Vicdanen buna karşı eğer bir karar alırsa, vicdanına uymama kararı alırsa ancak o şekilde iman etmeden yaşayabilir. Onun dışında doğal olarak insanların en rahat yaşayacağı, fıtratına uygun hayat şekli iman etmesidir. Yani çok güzel bir iman hakikati gördüm bugün. Ee, Japonya'da okyanus tabanındaki e, çok değişik şekillerden e, bir tartışma başlamış. Bunlar acaba U F O'ların yaptığı şekiller mi? Nasıl oldu? Uzaylılar mı geldi diye. Halbuki böyle bir şey değil. Daha sonra bu fotoğraf sanatçısının fotoğrafını e, incelemişler. E, ve bunun e, kirpi balıklarının e, yaptığı okyanus akıntılarından etkilenmemek için, yumurtalarını korumak için yaptığı özel şekiller olduğunu görmüşler. Şimdi görüntümüze bakalım.
Çok sevimliler.
Gerçekten çok ilginç. Müthiş bir düzen var. Ve bunlar
Tam simetrikler ya.
İnşallah.
kirpi balıkları, bayağı minik kirpi balıkları. Bunların hepsinin e, bu kadar düzgün bir şekli meydana getirmesi gerçekten çok çok şeker.
Acayip şey.
<laughs>
Karton film gibi ya hepsi.
Gerçekten. Hepsinin ortak çalışıp ki erkek kirpi balıkları çalışıyorlar. Dişi kirpi balıklarının rahatlıkla bu şeklin içine yumurtalarını bırakması ve akıntılardan yumurtaların etkilenmemesi için böyle bir şekil meydana getiriyorlar. Çok büyük bir akıl var burada. Allah'ın aklı tecelli ediyor maşallah.
Maşallah. Maşallah. Tabii.
Allah'ın dünyada gerçekten Ebru'cum e, bu imtihan yaratması aslında tam olarak dinin ne kadar gerekli olduğunu, Allah'ın inancının, imanın ne kadar gerekli olduğunun bir e, kanıtı. Tam aksini değil yani, Allah'ı tenzih ederim inşallah. Çünkü bunu mesela söyleyen, o ailenin sorduğu soruları bizi soran e, kişiler kendilerine o anlamda akıllarına güvenmeleri gerekiyor. Çünkü Allah zaten dilese direkt cenneti yaratır. Cennetin içinde yaratır insanları. Ama Allah zaten bütün e, dinlerde, yani bütün daha sonra tahrif olmuş tabii ki İslam dininin dışındaki dinler. Fakat ilk baştan itibaren bütün dinlerde dünyayı bir e, imtihan ortamı olarak yarattığını söylüyor. Allah bu şekilde vaat ediyor ve bu şekilde vaadini tamamlıyor. Mesela bizim sahabelerimiz e, gördüklerini mesela düşmanın karşısında şeytana Allah'a sığınır. Ben yaklaşık olarak söyleyeceğim ay- ayeti inşallah. Bu Allah'ın bize vaat ettiğidir diyorlar ve imanları güçleniyor.
Çünkü gerçekten bir Müslümanın e, yapması gereken budur. Yani bir Müslümanın düşüncesi budur. Allah'ın e, ona vaadini görür, tanır ve onun karşısında imanı güçlenir. Allah'ın vaadi dünyada bir zorluk da olabilir. Dünyada bir güzel, yani güzellik de olabilir. İkisinde de güzellik vardır. Fakat rahatlık da olabilir. Yani bunun karşısında haşa Allah'ı sorgulamak, Allah'ın e, merhametini sorgulamak olmaz. Çünkü o merhamet hissini de yaratan Allah zaten onlarda. O merhamet hissiyle, onu anlay- algılama gücüyle, o ruhla, o bütün işte e, kendisini kendisi yapan, bütün o karakteristik özelliklerini yaratan hepsi Allah. Allah olmasa zaten onun o hissi olmaz. Allah olmasa onun o e, cennet özlemi olmaz. Tabii ki insanlarda cennet özlemi var, bir cennet anlayışı var fıtrat olarak. Ve e, hiçbir şeyin mesela güvensiz bir ortamın olmadığı, insanların birbirine hiçbir olumsuz davranışın olmadığı bir ortamı arıyorlar. Bu çok normal bir şey, bu doğal bir şey. Fakat dünyada Allah bunu bize vaat etmiyor. Dünyada ancak altın çağda buna inşallah e, Allah Hazreti İsa'yı ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı e, vesile ederek çok yaklaştıracak. Fakat asla cennetin tıpatıp aynısı bir ortam olması mümkün değil dünyada. Allah öyle bir ortam olarak yaratmamış çünkü dünyayı inşallah.
İnşallah.